yirmi iki Aralık Pazar oruca başlarsan Recep'e on gün kalmış oluyor. Ne zaman bitireceksin? otuz bir Aralık Salı oruç tutacaksın. Recep'i on gün oruçla karşılamış olursun. Sonra bitmedi. Sümme vasale biha Şa'bane ve Ramazane. Sonra Recep'i de oruç tutacak. Şaban'ı da oruç tutacak. Ramazan'ı zaten tutmayanı dövüyorlar. Azap var yani tutmayana. Onu mecbur tutacak. Ve aşerete eyyâmin şevval. Şevval'den de on gün tutacak. Altı günler var ya, ona bir dört daha ilave edersin. Pazartesi, perşembe tutsan zaten oluyor. Orada peş peşe değil. Şevval'deki peş peşe şartı yok. on günde Şevval'den tutarsa büyük bir iş çıktı size. Ama günler çok kısa. Havalar serin. Oruç tutmaya en müsait zemin. Yapabilen varsa buyursun yapsın. Bu hadis-i şerifle amel etmeye niyet. Gafarallahu lehu zunûbe hamsîne seneten. elli senelik günahları olsa, benim şu anda tam elli senelik günahlarım olabilir. Çünkü ben altmış iki yaşındayım. Yani on ikide buluğa erdim. Yani benim şu anda tam hadislerdeki elli senelik günah şeyi bana uyuyor. Ama adam şimdi kırk yaşında olsa onun elli senelik günahı pek e, müsait değil. elli senelik günahları da olsa velev kânet zunûbu adeder ramli, onun günahları kumların taneleri kadar çok da olsa hepsini Allah Teala mağfiret eder. Ve keteballahu lehu minel hasenâti bi'adedi men vehhedallahu Teala fî tilkel eyyâmi ve meccedehu. Ne kadar sevap yazar diyor Mevla ona. Bu günlerde Cemaziyel Ahir'in on günü, Recep, Şaban, Ramazan oradan doksan, buradan on, yüz, Şevval'den on, yüz on. Bu yüz on gün zarfında La ilahe illallah diyen kaç kişi varsa, melekler de dahil, cinler de dahil, insanlar da dahil. Subhanallah diyen, Allah'ı temcid eden, Allah'ı tazim eden, zikirler yapan ne kadar kişi varsa onların sayısınca sevaplar yazar. Ve ketebullahu mine's-sâdikîn el-mukarrabînellezîne lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Allah'a en yakın kullar, üzerlerine ne korku var ne onlar mahzun olurlar. İki cihanda korku ve üzüntüden azat olanlar, sadık ve samimi Allah'ın dostlarından olarak Mevla o kulunu kaydeder, deftere yazar. Fe in istamele ma'as savmi sadakaten min kuti. Bir de oruç tuttuğu günlerde gücünün nispetinde kendi azığına göre bir hurmayla bile olsa bir de sadaka çıkartabilirse oruçlu günlerinde. Bu oruçlu günde sadaka vermenin sevabı çok büyük. Genel manada konuşuyorum. Çünkü orucun yırtıklarını sadaka yamar.
Yani oruç tutarken bir gıybet olur, bir şey olur. Yani orucun faziletini bozduran bir günahlar olursa sadaka o yırtığı yamar. Eğer sadaka da verirse ketebullahu minel mü'sirin. Allah onu mü'sirinden yazar. Mü'sirin kim? Sahabe-i kiram. Ve yu'sirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâsa. Kendilerinde açlık, kıtlık, fakirlik de olsa yine de kardeşlerini kendilerine tercih ederler. Benim Habibimin ashabı buyuruyor. Bu ayet kimin aklına nazil oldu işte? Sahabe-i kiramdan bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem misafir gelirdi. Ondan sonra